Merhaba gençler, kazanım 124, birinci soru. Şimdi bu sorumuzda şöyle yapalım. Uzatalım bunu. Dikin dik. O zaman bu karşı uzunluk 9, burası da 1 olacak. Öklitten dolayı 9 ile 1'in çarpımı şu EK dediğimiz uzunluğun karesine eşit olacağı için burası 3 olacak. Toplam uzunluğumuz 10. Burası 10. O halde x'e kalan uzunluk 7 olacaktır. Sorumuza da baktığımızda karede DCEB uzunluğunun 5 katıymış. Bakalım DCEB'nin 5 katı. Yani şuraya 5K dersek şu uzunluğumuz K. Buraya da 4K kalır. Bunu uzattığımızda burası da 4K, burası da K olur. Dolayısıyla şu buna ne diyelim? T noktası diyelim. TF uzunluğunun karesi K ile 4K'nın çarpımı olacağından dolayı burası 2K olur. Burası da 3K olur. Şimdi bize EF bölü CE soruluyor. EF'nin uzunluğu 3K, CE'nin uzunluğu 4K. Bu durumda oranımız 3 bölü 4 bulunur. Evet, bu sorumuza da baktığımızda bize KL uzunluğu soruluyor. ABCD kare. Bakalım ne yaparız. Şöyle yapalım. Şunu uzatalım. Bunu da uzatalım. Burada bir dik üçgen oluşturalım ki x uzunluğunu bulabilelim. Şimdi toplam uzunluğumuz gördüğünüz gibi 5. O halde şurası 4 olur. Burası da 4 olur. Şu uzunluk Öklit'ten dolayı 2. Bu uzunluk da 2 olur. Toplam uzunluk burada, yani şöyle uzattığımda burası da 2. O halde buraya ne kalır? 1 kalır. Yine aynı şekilde şurası 1. Bunu uzattığımda burası da 1 olur. Toplam uzunluk 5 olduğu için şuraya 3 kalır. Şimdi bu dik üçgenimizde, şu dik üçgenimizde x'i arıyoruz. Ne olur x? X kare eşittir 3'ün karesi artı 1'in karesi, x eşittir kök 10 bulunur. Hoşça kalın.